Hocam bir adım gelsene. Abi bir adım gelsene. Bir adım. Sana değil, sana değil. Pankart, pankart gelsin.
Abi sen bir adım geç.
Hocam gel hocam gel.
Başkanım tanışalım seninle. Ben Görkem Spor İstanbul. Aynı zamanda İstanbul.
Drone yukarıda.
Şov yaptık tabii.
Arkadaşlar beni duyabiliyor musunuz?
Yaptılar, çok da güzel bir yayınladılar da.
Tüm medyanın önünde şöyle bir sloganla
1, 2, 3.
16 Mart 2020'den bu yana tam 135 gündür kapalı olan halı saha spor tesislerimizin mağduriyetini dile getirmek, kamuoyunu bilgilendirmek ve devlet büyüklerimize sesimizi duyurabilmek için bu basın toplantısını düzenlemiş bulunmaktayız. 1 Haziran itibariyle ülkemizde başlamış olan normalleşme sürecinde halı sahalar dışında neredeyse kapalı olan başka bir sektör kalmamıştır. Bilimsel, ekonomik, sosyal ya da başka herhangi bir gerçekle bağdaşmayan, sebebi anlaşılamayan şekilde halı saha tesisleri aylardır kapalı tutulmaya devam etmektedir. 14 bin halı saha tesisinden geçimini sağlayan işletmeci, çalışan personel, spor okulları ve buralarda görev alan antrenörler olmak üzere en az 150 bin kişi tüm gelirlerinden mahrum kalmış halde yaşamını sürdürmeye çalışmaktadır. Aileleriyle birlikte 500 bin kişiyi aşan bu insanlar başka hiçbir gelirleri olmadığından evlerini geçindiremiyor, kapalı tutulan tesisler için yüksek kira bedelleri ödemek zorunda bırakılıyor. Personellerine maaş ödemiyor, çek ve senet borçlarından dolayı gelen haciz kararlarıyla tüm birikimlerini yatırdıkları her şeyleri olan tesislerini kaybetme tehlikesiyle karşı karşıya kalıyorlar. Diğer sektörlere baktığımızda birebir insanlar arası sıvı transferi olan hamam ve havuzlar açıkken halı sahalarımız kapalı. Kapalı alanlarda alınacak hiçbir tedbirin gerçekçi olmadığı nefesle, temasla bulaşım maksimum seviyede olduğu sinema, düğün gibi yerler açıkken 1500 metrekare alanda 14 kişinin futbol oynadığı halı sahalar kapalı. İşin en garip yanı ise ülkemizde futbol oynamak yasak değil.
İsteyen istediği gibi halı sahalar hariç her yerde hem de kontrolsüzce futbol oynayabiliyor. Parklardaki halka açık spor alanlarında, yeşil alanlarda, sokaklarda, kısacası her yerde futbol oynayabiliyorlar. Oysa her türlü tedbirin alındığı, ateş ölçümlerin yapıldığı, hiçbir kapalı alanın kullanılmadığı, her köşenin düzenli olarak dezenfekte edildiği halı sahalarımız maalesef kapalı. Bilimsel olarak dünyada sektörlerin risk oranlarını belirleyen önemli kaynakların başında Teksas Bilim Kurulu'nun yayınladığı risk tablosu geliyor. Bu tabloya göre halı sahalar, sinema, düğün salonu, fitness salonu, lunapark, barlar ve sokak dediğimiz pek çok gıdanın tüketilmesinden bile çok daha masum olarak görülüyor. Bu bilimsel veriler ve ispatlar ortadayken ülkemizdeki bilim kurulumuzun neden hala ısrarla halı sahaları kapalı tutmaya çalıştığını anlayamıyoruz. Normal şartlarda 28 Mayıs'ta Cumhurbaşkanımızın açıklamalarının ardından 30 Mayıs'ta İçişleri Bakanlığımızın yayınladığı genelgede 16 Mart'ta kapatılan spor merkezleri 1 Haziran'da hizmete başlayacaktır ibaresi not olarak yer almaktadır. Fakat 2 Haziran'da İller İdaresi tarafından 81 il valiliğine gönderilen bir yazıyla halı sahalarımız tekrar süresiz olarak kapatılmıştır. Sağlık Bakanlığımızın yayınladığı 430 sayfalık Covid-19 işyeri açma çalışma tedbirleri rehberinde belirtilen spor tesislerinde alınacak tedbirler bölümünde iş yerlerimizde almamız gereken tedbirler zaten belirtilmektedir. Fakat 16 Mart'ta kapalırken spor tesisi olarak kapanan tesislerimiz açılmak yerine şu anda resmiyette var olmayan bir sıfata büründürülmüş halde spor tesisi değilmiş gibi kapalı tutulmaktadır. Bizler spor tesisleriyiz. İşletme NACE kodumuz 93 11 01 spor tesisi olarak geçmektedir. Bu sıfatla Gençlik Spor İl Müdürlükleri ve TFF tarafından ruhsatlandırılmaktayız. Bu yanlış anlaşılmayı gidermek üzere İller İdaresi Genel Müdürlüğü'ne başvurumuzu yaptığımızda bu teknik hata kabul görmüş ve Sağlık Bakanlığı'na bu yanlışın giderilmesi hususunda 17.07.2020 tarih ve 11.631 sayılı resmi yazı ile görüş sorulmuştur. Üzerinden 12 gün geçmesine ve tüm girişimlerimize rağmen müspet ya da menfi herhangi bir cevap alınamamıştır. Kamuoyuna sesleniyoruz. Ülkemizde önde gelen bilim adamlarının ve dünya bilim otoriteleri net olarak belirttiği üzere şu anda açık ve serbest olan çoğu sektörden çok daha düşük risk içeren tesislerimiz Avrupa'da tüm halı sahalar açılmışken ülkemizde daha ne kadar ve hangi gerekçeyle kapalı tutulacaktır?
Ülkemizde erkek nüfusunun spor ihtiyacının %60'ını karşılayan tesislerimiz kapalıyken insanlar nerede spor yapacak ve bu dönemde çok önemli olan bağışıklık sistemleri nasıl güçlendireceklerdir? Ülkemizdeki futbol altyapıların can damarı olan spor okullarında eğitim görmekte olan çocuklar şu an ya evlerinde tabletlerine esir olup obeziteye doğru adım adım ilerliyor ya da hiçbir tedbir alınmadan parklarda ve sokaklarda futbol oynamak zorunda bırakılıyor. Oysa tüm tedbirlerin alındığı son derece hijyenik tesislerimizde güvenle spor yaparak yaşadığımız normalleşme sürecine adapte olabilirler. Sayın Cumhurbaşkanımızdan çok zor dönemler geçiren, hatta ekonomik olarak bitme noktasına gelen, bu süreçte bile asla devletin emrinden çıkmayan sektörümüz ve paydaşları adına halı sahalarımızın spor tesisleri kapsamında açılması hususunu görüş ve emirlerinize arz ederiz. Tüm kamuoyuna saygılarımızla Mahmut Gözüaçık, Halı Saha İşletmecileri Sportif Faaliyetler Federasyon Başkanı.
Ekmek paramız. Pahalı sahamız, ekmek paramız. Pahalı sahamız, ekmek paramız.